İyi eğlenceler. Hayatım. Timur Bey, Yasemin Hanım hoş geldiniz. Teşekkürler. Organizasyonu kim yapmış? Yurt dışındaki ortaklarımızın... ...buradaki organizasyonları düzenleyen özel bir ekibi var. Onlar mekanı seçerler. Sonra bana haber verirler. Abdullah'la da mı böyle tanıştınız? buna benzer bir yemekte. Ama yeni ortağım üst düzeymiş. Öyle dediler. Umarım onun ortaklığınız daha uzun süreli olur. Göreceğiz. Hiç bu kadar gizemli bir yemeğe çıkmamıştım seninle. Boşuna mı gitti? Ben heyecanlandım biraz. Yeni ortağın nasıl biriymiş peki? Anlatsana biraz. Aslında ben de çok bilmiyorum. Seninle beraber tanışacağım. Ama bildiğim kadarıyla uzun süre yurt dışında yaşamış. Bir de deneyimli dediler. Ama göreceğiz. Abdullah yerine geldiğine göre... ...ay onun kadar sevimsiz değildir değil mi? Umarım.

Niye geldik buraya? Parayı mı getirdin yoksa? Ben o parayı bulamam Ferda. Lütfen anla beni. Sırrım ortaya çıkarsa yok olurum. Kızım sen beni buraya dertleşmeye mi çağırdın ya? Hı? Bul buluştur, sor soruştur birilerinden. Bana ne? Ama izin veremem. Ne saklıyorsun sen orada? Hiç. Ver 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 bakayım şunu bana ver. Hayır. Ver dedim. Hayır, hayır. Ver dedim. <laughs> Bu ne nemi ya? Mutfaktan mı buldun bunu? Aferin kız sana, aferin. O mahallede hiç değilse biraz cesaret öğrenmişsin, aferin. Emel evincim, bunu taşımasını biliyorsan saplamasını da bileceksin. Yapabilir misin? Hı? Ben yaparım biliyorsun. Bana bak Nevin. Kızının bedeli elli binden fazla eder. Ailenin dağılmasını istemiyorsan bana o parayı getirirsin. Yoksa Adem'e giderim biricik kızının, prensesinin aslında benim kızım olduğunu ona anlatırım. Yaparım bunu. Anlıyor musun? Söz vermişsin Ferda. Aramızda sır olarak kalacak demiştir. Of Nevin. Onlar eskide kaldı. Artık sırlar karın doyuruyor. Böyle aptal planlar yapacağına Paramı bul. <laughs> i